Yani kullanılan temizlik
Bozkurt Caddesi Öztun Apartmanı No üç kat dört.
dokuz yüz altmış
Sonra boşa çıktı. Yani böyle derse ama
elli yedi sekiz sıfır bir on iki iki bin on bir.
Normalde bunların kullanılmaması lazım. Bu sürede eskidiği zaman.
Şey, ha.
Kesinlikle değil ya.
Dağlayan vatandaş biraz sıranızı görünce gidiyor.
Kedi farelerle oynuyoruz diyor.
Ha.
Cuma, Cuma.
Ne diyorsunuz?
Ya çalışıyor.
Ne, ne yapıyorsunuz burada?
Herkes kendince çalışıyor Yüksel Bey.
Ne yapıyorsunuz burada o zaman? O zaman bak, sahibi ise sahibi olacak. Niye açıyorsunuz burayı?
Benim yerim zaten orası.
O zaman mühürü siz bozuyorsunuz, şimdi hakkında yapacağız.
Nasıl biz bozuyoruz Yüksel Bey Allah aşkına?
Niye giriyorsun o zaman?
Ben dükkanımı kapatayım açtım mı bak duruyor hala.
Başkasından mühür vermiyorsa sen ama burada ne iş görüyorsun o zaman?
E çalışmaya gelmişim.
Ben başkası, başkası adına mı vermişim ben seni?
Yani sonuçta burası da, burası da kayıtlarda bir masa muamele yapmak zorunda. Bunun da bir hukuki prosedürü var.
Yapsın canım.
Yani sizin isminizi beyan edip etmemeniz o kadar da önemli değil.
Hayır.
Burada bulunuyorsanız bu işletmecinin, bu işletmenin burada sorumlusu sizler olarak
Tamam kim demiyorum ama şu an yanımda yok. Anca birazdan bir saat sonra alacağım.
E tamam gelsin canım.
görüyoruz bunu. Yani kamerayla da bir şekilde gözlendi. Bunu da bir şekilde antiparantez bildirirsek en azından çalışmalarla ilgili zorluklar çıkar ortaya. Bunu da kullanabiliriz başkanım yani.
Evet.
Nasıl da açtı yoksa resmi verseydi
Açmadım. Açmıyor.
Buradaydı, Bismillah dedim.
Bunlar benim.
Pazartesi dedim bizi dedim.
Ruhsatınızı alacaksınız, ondan sonra faaliyete geçeceksiniz.
Alacağım.
Bununla alakalı herhangi bir hazırlık yapmamışsınız daha.
Abisi. Kim götürmesin
Yok, görüşmeye gerek yok, tamam, muhasebe yapsın işini.
Tamam.
Bitti abi.
O kadar bilgi.